Bir tane pullu dumanlı, bir tane çift tepe Arap. Tek tek ya da tam tam fiyat sorabilirsiniz beyler. Arap güzel beyler. Pullu dumanlı biraz kol paşa. Bunlar Arap güzel beyler.
He onu alacağım. Hı, tamam.
İyi mal kendine belli ediyor.
Kuş güzel.
Değil mi abi?
Ya paramız Çorum abi. Yok, bugün 400.
400'den kaçarlar onu.
Ne abi bugün
O bakan ha? 200 mü?
aldım yedim aynası var.
Allah Allah.
Beyler var mı? Araba erkek böyle bir tane pullu dumanlı. Var mı güzellere fiyat? Var mı beyler? Anlamadım abi. Çift tepe abi, dumanlı da çift tepe. Tepe sadece hazır. Tam tırnak üstü var. Tek araba erkeğe 200 geldi. Tek araba erkeğe 200 lira geldi beyler.
Gel abi sen.
Var mı 250?
Deme lan.
250. 250 geldi araba erkeğe.
Tek kuş oğlum, tek kuş.
250 geldi. 250. Var mı 250 lira? 300 geldi. 300.
Tek kuşa değil mi?
Araba erkek güzel beyler. 300. Dişi, bu da dişi muhtemelen değil mi? Salim abi. Dişi. Aynen. Buna da fiyat sorabilirsiniz.
Araba kaçırmaya da iyi.
Arap 330 mu?
Tek kuşu ne yapayım ya ben? La 10 çiçeğin kaldı.
Takım
Yok oğlum. Tek kuşa 250 verdiğimiz ne kalacak?
400 oldu.
5 tane kuş alsam 1 milyar yapar.
Takım 400. Var mı 400 lira? Takım 400, tek arap 300 değil mi? Var mı fiyat? Beyler farklı fiyat var mı? Takım 400, tek arap 300. Var mı? Salim abi ne olur? 1,5 mu?
Şu anda kapının var adam işte var adam.
Ha böyle 3 tane kuş beyler.
Bilmiyorum birader, vardır git.
Var mı abi?
Kemal abi. O adam kafayı yazsın. 350 alırım biz o sana.
Beyler böyle 3 tane kuş. Gözüktüğü gibi. Var mı üçüne? 300 geldi üçüne. Var mı beyler? 300 lira var mı? Üçüne 300.
Oktay, onlar ferik kırması havada yeni yeni dönmeye başladılar birader.
Duydunuz beyler.
Bu da eke erkek. Damızlık.
Var mı beyler? 3 300. Yavrular havada dönmeye başlamış. Var mı?
Ya sen de kalsın.
Var mı beyler? 300'leri 330. Beyler 3 tane kuş, uyumayın. Alın satımcılar. 350. 350. 3 tane kuş beyler. İkisi de havada başlamış. 350. Var mı 350 üzeri? Gidiyorum abi. 350 liraya. Var mı başka fiyat? Ne olacak?
450 olsun birader üçü yani.
Var mı
Demiyorum zaten. Tane 150'ye gelir.
400 dediniz mi?
400'ü alıyor musunuz mu? Alamıyorum. Gidemiyorum.
Beyler güzel bir takım hünkârı. Var mıdır hünkârı takma fiyat? Hünkârı takma fiyat beyler. Dişi erkek. Var mıdır?
Patron 150'ye gelsin tanesi. 450.
Arkadaşım kendi aranda pazarlığı bırak. Bırak kendi aranda pazarlığı. Beyler var mı hünkârlara fiyat?
Yavru yumurta garantisi damızlık ver.
Var mı beyler? 500 geldi. Abi dabanı burada ver fiyat. 500 geldi. 600 geldi. 600 geldi. Var mıdır 600'leri? 600'leri.
Beyler 600 lira var mı? 650, 700, 700. Beyler kuşlar güzel, paletli, takım. Hazır yavru yumurta muayyer dedi. 700 lira, 700 lira üzeri beyler. Var mıdır? Hoş geldin Furkan. Hüseyin abi hoş geldin. Var mı beyler? 700 lira. Abi gider mi 700'e? Ne olacak? 2,5. Abi arada çok var. Abi tane daha hünkârı beyler. Var mı beyler? Var mı bunlara? Bunlara dişi erkek garanti. Dişi erkek beyler, genç takım, hünkârı. Var mıdır? Var mı 500'ü var mı? Karyağdı, hünkârı. 500'ü var mı? Geldi 500 abi. Var mı 500'leri? 500'leri gider mi?
Biraz daha bir şey Ahmet.
Var mı Tuncay biraz? Genç takım, eş olur.
Tüy patlatmışlar hep ya, tüy patlatmış onlar kalsın.
Beyler gidecek kuşlar bak. Duydunuz, az daha bir şey gelsin diyor. 500'leri 500'leri son kez var mıdır? Tuncay var mı 500'leri? 500 geldi kardeşim.
Tuncay ver.
Evet. Al. Süleyman'a 500 ver. Cem şuraya bak ya. Tamam Tuncay oraya Tuncay alacak yer yok. Ha veriyormuş. 500 al oradan. Beyler bir takım kumru. Güzel karalı kumru beyler. Denver'de kutuda ötüyor cik cik cik. Var mı beyler? Kumru takıma fiyat. Kumru takıma fiyat beyler. Sesleri çok ince güzel. Ötmezse mal benim. Haberiniz olsun. Var mı kumruya fiyat? Güzel ötüyor. Meraklısına. Var mı? Kumrucular. Kumru takıma fiyat. Var mı? Beyler var mı? Fiyat? Var mıdır kumruya fiyat?
Aha da böyle bir takım. Var mı beyler bunlara? Bakıcılara fiyat. Bakıcılara fiyat beyler. Dişi, kırmızı erkek.
Oktay. Onların ikisi de erkek kardeş, öbürü oyun.
Erkek mi?
İkisi de erkek onlar.
İki tane dişi de bende var. Katayım içine.
Tamam sen bilirsin.
Dur, o zaman biraz daha.
Biri posta, öbürü ala.
Dur, biraz dur. Elime gelince satarım. Birader, aha böyle 5 tane kuş.
Su bir tane.
Ay maşallah, kim ne ararsa var. Şekeri, mekeri. Ay maşallah.
Kemal abi.
Haydi.
Kemal abi.
5 tane kuş. Adam akıllı fiyat verin, ilk verene vereceğim. Haydi. Tane değil. 500. Yemez abi. Takımın parası. Beyler.
Kemal abi 500'ü verdin de. <laughs> Lan abi.
Beyler limon dişi, beyaz erkek. Maşallah. Her biri birbirinden güzel beyler. Var mı güzellerden fiyat duymak istediğiniz?
Ne diyeyim abi adamı?
Beyler limona 200 geldi. Bir satalım limonu. Limon 400. Limon 400. Limon dişi beyler. Kemerler memerler 10 numara bu. 400. Var mı 400'leri? Kimindi bunlar? 400'e limon. Sattım. Beyaz erkeğe fiyat. Biraz isim neyse.
Engin, Engin.
Engin Engin ha.
Çay isteyen var mı?
Bak bunlar ötüyor meraklısına.
Ümit.
Beyler, beyaz fiyat var mı?
Büyük kutu var orada, büyük kuşu var orada.
Beyaz erkek.
Misafir o, büyük kutu var.
Beyaz erkeğe fiyat. Beyler, beyaz erkeğe fiyat.
Sana demiyorum, anladım.
Ya da dördüne bir fiyat. Hani çift tepe lan? Arka tepeyle alan ikisinin 300'ü geldi. Var 4'e. 300'ler var mı ikiliye? Şu ikiliye 300'leri var mı? Gidiyor beyler. 300'leri.
Şu öndeki beyazın öndeki var ya abi 200 lira.
Şu mu?
Aynen.
Tek buna 200 geldi, takım 300 geldi. İkisi erkek.
200 geldi.
Beyler 200 geldi, ikisine bir 300 geldi. Var mı pahalı isteyen? Alaya da 200 geldi, 400 oldu. 200 200. 200 200. Kimindi bunlar? Sat, Zengin.
Oktay, Oktay. Buranın takkal olan buranın.
Takkal olan.
Bizim, biz ver.
Hadi
Bizim takkal olan.
Tamam biliyorum ya.
Bir çay bir su değil mi?
Zengin gidiyor. Sattım. 200 200. Bu ikiliye de 200 geldi. 200 geldi. Beyler 200 geldi. 250. Tek beyaz ha, beyaz çıkmıyor, beyaz uyumayın ya. Vallahi epeydir beyaz kuş çıkmıyor. Çatavatlı kuş beyler. Sağlıklı yerinde kuş. Var mı beyazı da 200? Takıma 250 geldi. Var mı beyazı da 200? Takım 300.
Hangisini abi?
Takım 300.
Siyah olan.
Evet. 300 takım. Var mı 300'leri? 300'leri. Gider mi biraderim? Sattım 300.
Bir daha de lan.
Hadi lan hadi lan. Oğlum içeride kutu var ya, çıkartıyor. Beyler. Güzel oyunlu bir tane kalabalık kuyruk. Kuşlar şehir dışından geldi, bilginiz olsun ha. Dumanlı erkek. Surata bak, hay maşallah. Evet beyler. 300'ü geldi, iki taraftan 300. Beyler oyunu dumanlı erkek. 400 geldi. Dişli de var da dişi kanadını çek. Beyler. Tek erkeğe 300 geldi, 400 geldi. Görmeyenlere bir daha kaldırayım. Kuş hazır, kuş hazır. Bir de iyi kan kuş. Alın besleyin bak. Alın besleyin. 400 geldi. 400. 400. Var mı 400'leri? Dumanlı erkek 400'leri. 420. 450. 450.
450'si var beyler. Var mı 450 üzeri? 475. Hay hay. Evet, kuş uçkur olduğu için yani Merdan'ı gördünüz zaten. İçeriye salsam daha kadar şey yapmaz. 470, 500, 500, var mı 550? 500, lan. Beyler, bu da onun aynı kardeşi. Evet beyler, aynı kardeşi. Aleykümselam. Var mıdır buna da fiyat? Erkek aynı. Kaç? Kuşun bak kanadı kesik, kanatlar şeyden geliyor, kesikten geliyor. Şöyle kaldırayım. Kuşlar oyunsuz çıkarsa benim abi kuşlar. Oyunsuz çıkarsa paranız iade. Kuşlar oyu oynuyor. Aa, bu kadar. Kesikten geliyor kanatlar. Evet beyler. Dumanlı erkek. 300 geldi. 300 geldi. Oğlum dumanlıyı göster sen. Evet 300'ü geldi. Oyunlu dumanlı erkek. 400'ü geldi. 400, 420. 420. Evet. Bak kanat verin kuşu alın uçurun. İyi yerin kuşları. Söylüyorum ben size. Makastan geliyor bak kuşun kanatları. 420, 450, 450, 450. Hadi beyler gidiyor. Var mı? 450 liraya sattım. Al. Aynı yere verme. Ya Ümit nereye gitti buradan ya? Beyler böyle bir şekeri erkek kuş havada oynuyormuş ama içeride oynamıyor. Şekeri fitilli erkeğe fiyat değil. Şekeri fitilli erkeğe fiyat. Abi aldığın sarıya yakışır bak. Şekeri.
Erkek çok oldu.
Erkek.
Çok oldu.
Ha, bilmiyorum. Şekeri erkeğe fiyat beyler. Var mıdır?
Verdim 400.
400 geldi. 400 geldi.
400. 400. Var mıdır 400'e? Sattım abi. Sat. Evet, şu kuşun kanadını bunu bizim çocuk yolmuş. Gül rengi dişi. Alın uçurun besleyin. 400 karşıdakine. Var mı gül rengi dişiye? Gül rengi dişi beyler. Bu da havada oyun, içeride oyun yapmaz. Ama kanatları falan yolmuş.
Attım valla.
Var mı beyler? Var mı? 100 lira geldi bu gül rengi dişiye. Beyler iyi kuş iyi. 100 lira geldi. Var mı 100 lira üzeri? 100 lira üzeri. 120. 100'e 120'ye düştüyse kaybayı. 120. Beyler var mı 120 üzeri? 120 lira üzeri. 130. 130. Beyler uğraşmayan var mı direkt 150? Uğraşmayan yoksa çekiyor. Var mı 150? Var mı 150? Böyle bir tane dişi beyler. Beyler.
Kuş güzel.
Bunu göz dişiye var mıdır fiyat? Ha şöyle de bir tane perdeli erkek atın yanına. Perdeli erkek beyler bir tane de. Takıma fiyat. Perdeli erkek pullu göz dişi beyler. Takıma fiyat. Var mıdır? Beyler perdeli erkek. Perdeli erkek pullu göz dişi. Kuşu dövmüşler şurası şey yara yani. Haber. Var mı ikiliye fiyat? İkiliye var mı fiyat?
Abi dişi 100.
Tek dişi.
100.
Tek dişiye 100 geldi. 100 erkeğe geldi 200. 200. Beyler güzel bir takkalı oyunlu beyaz. Kuşun kanatları makaslı, kuş oyunlu. El ayak boncuk, tertemiz bir çıplak beyaz. Erkek. Var mı güzel erkeğe fiyat? Takkalı beyaz erkek, kuş oyunlu. Var mıdır? Takkalı beyaz erkek.
2 2.
200 lira geldi. Kuş oyunu beyler. Kanatları makaslı, %1 milyon oyun. Var mı takkalı beyaz erkeğe? 200 lira üzeri var mı? 200 geldi. 200 geldi. 200. Var mıdır 200'leri? Kalk abi 200'e.
Böyle bir tane koala yavru. Böyle böyle iki tane yavru. Var mı yavrulara fiyat? Koala yavrulara fiyat beyler. 300 geldi. Eller ayakları temiz beyler kuşlar. Alın uçurun. Tam uçuş çağında koala yavrular. Var mı beyler? Var mı? 300'leri var mı? Koala takıma 300'leri var mı? 300'leri. Koala takım 300'leri.
Suyu kim istedi ya?
Sağ ol Osman abi.
Ulan o araba alaydık Kemal abi. Araba iyiydi, kaçırdık onu.
Beyler şöyle bir takım dişi yumurta yattı. Bu takıma var mıdır fiyat? Erkeği de oyunlu bu kuşun. Belki içeride yapar beyler. Var mı beyler? Var mı? Takıma fiyat. Koala takıma fiyat. Evet beyler bir takım beyaz. Beyaz takıma fiyat var mıdır? Beyaz takıma fiyat beyler. Kuşlar oyunlu. Ama kanatlar makaslı olan da var. Uçan kuşlarmış beyler bunlar. Kuşlar oyunlu belli etti kendini. Evet tek erkeğin 300'ü geldi.
Dişinin 200'ü var.
Kaç?
Dişinin 200'ü var.
200 takım 500 liradan. Takım 600.
Bunu şeye koymuşsun.
Takım 600. Beyler kuşun üst damağı şey tüyü yapışmış. O da şey yala gibi. Evet 600. Takım 600 liradan. Var mı?
Dedim yeter de.
Takım 600 liradan.
Yeter ne yapacağım?
Var mı 600'leri?
Gitmemeye çare var.
600'leri son kez. Erkeğe oyunlu, dişi de oyunlu muhtemelen ama. Ha? Ve gerçek 400, takım 600. Var mı? 600'leri. 600'leri. Sattım 600'e.
Neye kaldırıyorum oğlum, az daha sana gidiyor.
Zaten
Allah az daha sana gidecekler.
O kadar gaza geldim.
Abi ellerim cebimde benim. Hüseyin abi cepten çıkar.
Evet. Bak neler var neler ha. Takkalı kara kuyruk takım. Takkalı kara kuyruk takıma fiyat beyler. Beyler dur. Ha şunla şu. Abi ikisi de eş beyler.